Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League Ranked serimize devam ediyoruz. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar umarım sizlerin de keyifleri, huzurları, sağlığı yerindedir. Bakalım nasıl oynayacağız, ne yapacağız? Paslıyız her zaman gibi.
<laughs>
Her videoda en az on kere paslıyız vardır. Ama ne yapalım hocam? Her günde Rocket oynanmıyor, daralıyor insan.
Aynen.
Yani toksik çok olunca oyun keyfim kaçıyor. Yani bir elim ısınsın diye giriyorum. Bombaya dönüyorum ya. Aa kimse gidemedi. Sen niye gitmedin?
Ben ufak bir sorun yaşadım.
Canın sağ olsun.
Ama adam da gelmedi. Ona şaşırdım.
Evet.
Denedim ama olmadı.
Allah. Bana da vurdu.
Ben sana vurmadım.
Hayrına. Allah Allah. Vurmadı mı?
Vallahi vurmadım ya.
Hadi la.
Tüh, denedim.
O uçacak.
Ben gittim diye uçmadı ama.
Lan nitrosunu alsaydık bari adam. O hiç iyi olmadı. Neyse ben onu çekerim. Oh.
Oo, iyi yedin hayatım.
Abi Allah razı olsun. Allah Allah razı olsun ya.
Gideyim vurayım mı?
Ya tabii gel vur aşkım.
Aa, tüh.
Ama böyle vurma.
Tüh, kaleye vuraydım ya bari.
Böyle bir vurayım. Aşırtma. Öbürü vursun. Aa. Bak. Karısını al kocasına yapıştır. Karıcısının bir tanesi. Çok çok. Allah.
Sorun yok. Karın arkanda.
Helal be.
Ama çok iyi vuramadı.
Ben de çok iyi vuramadım. Adama pas atar gibi şey vuruyorum. O vurdu. Uçsam mı? Uçmasam mı?
Tüh.
Nitrolar. Aa vuramadım. Allah. Zor. Çok zor yetişirim. Patlatmaya geldi. Sesini Allah'tan duydum. Ya bu oyunda bile ses kastırmak durumunda kalıyorlar ya. Artık atalım.
Oo, helal.
Çok güzel bir zamanlama.
Güzel.
Üçüncü dakika on üçüncü saniye. Birinci golümüzü attık. Mübarek. Sen de.
Ben de.
Yapıştır. Abi gitti gitti böyle. Atacak dedim. Lan. Herkes batırdı yeminle. Ben biraz geri çekileyim. Sen git adamlara. Helal. Çok geri çekilmişim. Neyse çevirdik. La o bir de giriyormuş. Tu. Aa vuramadım. Satışta, satışlardayız.
Umarım öbür adam o topu okşamadığı sürece ben şunu uzun vurayım bir. Ah be. Hadi be girsin be hoca.
Aa.
Helal be.
<laughs> Abi yiyordu.
Eline sağlık. Valla ben vursam direğe giderdi. Korktum be. Ki şaşırmadım. Şuna bak. Adam iyi tut.
Gene direğe gitmiş aslında. Adam.
Valla top çok yavaş gitmiş de. Orada ne yazık ki oluyor öyle zamanlamalar.
Sen de.
Bakalım hadi bismillah. Şöyle güzel bir kick-off alamadık. Keşke alabilseydik. Şöyle adama pas gönderdim. O da bana gönderdi. Sen de içe gönderdin. İçten de adam bana vurmasın. Vur. Helal Ronaldo.
Helal.
Arkadaşlar yorumlara yazın ya benim kazmalığım hakkında.
<laughs>
Ya elo yüksek düşük fark etmez. Var mıdır bunun çözümü ya? Yani nedir benim bu direkt sevdam? Abi ne yapıyor?
Adam kaleye bir an çakacak sandım benim yerime lan.
Ah be. Sen topa gidersin diye bekledim.
Kaleye döndüm ben adam vardı diye.
Tamam, ben de pushladım adamın üstüne. Helal. Çok güzel topu yönetti. Azıcık okşamanla.
Yes.
İşte bu.
Çok iyi.
Dedim ama yavaş okşayacaksın topu. Olayı bitireceğiz. İlk maçı
Kocamın taktiklerini uyguluyorum.
güzel bitireceğiz gibi duruyor. Yani bakalım. Çok güzel aldık. İyi sekti. Ey Allah. Yine oldum yüzüncü yıl. Abi ne güzel paslar atıyorsun sen böyle bugün ya. İşte bu. Ama beni iyi bellediler. Adam biçer döver gibi yemin ederim. Sen de yapıştır baboli.
Ben de.
Ben de. Bak.
Sana saldım zaten.
Ben vurayım dedim.
Olsun.
Ben şöyle orta nitroyu da alayım. Aa çıkaramadım.
Ah, arkadan geldi çaktı bana ya.
Ne yazık. Vay namussuz. Görüyor musun? Allah ben de vuramadım. Sen helalsin.
Ama yani çok kötü bir Oo.
Ben vurdum. Direkt kaleye oynadım.
Oo, süper.
Aa süper. Aa kendime güzel vuruş attım. Ne oluyor? <laughs>
Çok iyi vurdu.
Teşekkür edeceğime güzel vuruş attım. Aga bir dakikada altı gol. Şimdi biraz zor. Hani senin böyle ciddi oynaman lazım derken arkadaşlar ikinci maçta sizlerleyiz. Evet arkadaşlar ikinci maçımız başlıyor. Hazır mısın?
Her zaman hazırım.
Let's go! Biraz bağırdım. Kulağınızın pasını alayım. Kendinize gelelim. Can olalım. Yapıştır.
Yapma be hoca. Adama pas atmak zorunda kaldım. Ben de nitrom var.
Okay.
Ah be, okşayamadım topu. Helal. Nice job.
Bugün de sen pas veriyorsun herhalde.
Vallahi bugün de ben pasçıyım ya.
<chuckles> Bugün de değil. Bu, bu maçta.
Bugün de. Bu maçta.
Ha, tam da.
Bugün değil. Kötüydü.
Ya of. Sen de aşkım hadi.
Ya bileydim gelmeyeceğinizi.
Vallahi ya bazen öyle bir an oluyor gelmiyorlar.
Aa, flip reset attım.
Hadi be.
Ama aa,
Aa, ay döndüm. Niye dönmeseydin keşke.
dur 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 kız. Ah be, yaralı kalbim.
Hadi be ikinciye vuramadım ama olsun.
Çok güzel. Nice job. Oluyor oluyor. İdman yetiştirme yurdu.
Hı hı.
Varsa aranızda yeni oynamaya başlayan arkadaşlar Allah sabır diliyorum.
Çok.
Çünkü e, başta çok sinir bozucu oluyor ama alıştıktan sonra oyun cidden keyifli oluyor. Tabii sadece oyuna alışmakla olmuyor. Artık oyna oyna oyna, evrile evrile. Yüksek elo oyuncuları, yüksek saati olan arkadaşlar biliyordur. Allah! Yedik yine babayı. İyi çevirdin. Arkadaki bekliyor. Ben onu bekledim. Of! Yolunu iyi kapattım.
Abi nitrom yok ki uçayım ona ya.
Ente ente. Bırak uç. Ben hala presi devam ettiriyorum. Ben uçtum buna. Şansımı deneyeyim. Şaşırmadım ama. Hani tepki bile vermedim artık direğe gitti diye. O seksin bu alemde teksin.
Abi bir vurdu.
Şöyle çapraz vurdum ama. Helal.
Oha tam ayağıma düştü. Ay,
Ben vurdum. Ah, nitroyu al. Helal. Uçtum ben.
evet seni bekliyordum.
Ah, yetişemedim. Ben kendimi biliyorum artık ya.
Hadi be. Tamam.
Kendimi tanıdım yani. Allah, özür dilerim hocam.
Dokunmuyorum.
Normalde çok sevmediğim bir şey yaptım ama işte.
Ya bazen hızlı gidince önüne de geliyorlar ya. Topa vuracağım diye.
Aynen yani çok sevmiyorum ben adam patlatmayı, biraz karşıyım yani.
Aynen.
Ama yanlışlıkla olabiliyor. Oo, hoca o çıkıyormuş bir de.
Aşkım çok kötü bir pozisyondaydım ya.
Ente, ente.
Vallahi kötü bir pozisyon.
Allah onu çıkarsaydım ben de sana altını vurma bilezik set met bir şey düşünürdüm.
Baksana çok çok bak çok çok kötüydüm ya. Dönem.
Neyse, hayaller yalan oldu.
Ne alakası var? Tabii ki de alacaksın.
Hadi hadi.
Neyse şu an aile meselelerimizi konuşmayalım.
<laughs> Hadi bir at bakayım gol. Yani onun da direğe gitmesi.
<chuckles>
Baba nasıl gönderdim bunu?
Ben bilmiyorum. <laughs> Direkten girdi.
Yani nedir bir bizim ailedeki direkt sevdası?
Hadi be. Tüh, uçmaz dedim ama.
Seri kaleye dönüyorum. Allah patates oldum.
Ah vuramadım.
Çok kötü bir pozisyon. Ben hiç oldum ya.
Hadi ya. Girmeseydim.
Hiç oldum ben orada ya.
As enti canın sağ olsun.
Baksana vurabileceğim toptu da. Ent ent. Hadi bakalım. Çip çip. Tak. Hadi be. Eski videolardan bilir arkadaşlar. Böyle topa vururken Allah o bir de giriyormuş. Yok, bende o şans yok. Pozisyonu sana saldım.
Hadi be.
Hadi be. Ah bassız bedevi zemin. Aa, arkadaşını çok kötü patladı.
<laughs>
Sen var ya hainsin. Yanımızda yılan beslemişiz. Püh. Yazıklar olsun Selahattin.
Aşk.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Bak skor derdine düşmüş. üç tane gol atmışsın be kadın.
Düşmedim ya. Hadi. Sırf sana şey olsun diye.
Ben biliyorum.
Gıcıklık olsun.
Ha, bit yenikli aynen.
Aşk olsun aşkım ya.
Nitrom yok. Hmm. Ulan bunlar anlaşamıyor ya.
Ah vinç attık lan adamla.
Sıkıntı yok. Oy yanlışlıkla nitro aldım.
Tuttum en azından. Tuttum da.
Tuttun da. Da.
Kaleye döndü.
Ha. Bence gider.
Girer ya.
Ya yapma gözünü seveyim. Ağlayacağım artık videoda. <laughs>
Yok abi direkt yani. Direkt.
Ben şöyle götüreyim topu. Şöyle çektim. Çok güzel. Adamlara fake. Şöyle hafif de içeri. Çok güzel pas. Ilıktı.
Çok iyiydi.
İlikti. Yani çıtırdı.
Öbür videoda, ay öbür videoda diyorum. Öbür maçta ben, bu maçta sen.
Vallahi maşallah. Çalmasaydınız iyiydi ama neyse.
Aşkım
Helal ediyorum.
iyiymiş. Öyle geldi. Tuttum.
Tabii tabii.
Hiç nitroya basmadım yani.
Tabii efendim tabii. Bari pas ataydın. Neyse adam ben gidi gideyim atayım bari.
Adamlar
Aa pardon.
Aa,
<laughs> Aynen oyunu saldılar bir ya.
adamlar A F K kaldı.
Bilmiyorum. Ha, çıktılar.
Çıktılar. G G. Ay.
Arkadaşlar ikinci maçımız da güzeldi. Üçüncü maçta sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, son maçımız başlıyor. Hazır mıyız? Babali.
Hazırız babaley. What's up man?
Yapıştır.
Aa.
O abi uçacak mı?
Aa. Üstüme geldi.
Aa abi vurdu harbiden. Aa içeri çok iyi gönderdim.
Gönderdim de adam.
Ben içeri bir göndereyim mi? Adam gönderdi gerçi.
Ah.
Benim nitro davam
Olsun.
ucunda kaldı var ya, ucunda kaldı. Bak iyi izle.
Sorun yok. Bir şey olmaz.
İzleteceğim, kusura bakmasın arkadaşlar. Hatta geçtim. Neyse canım ucunda kaldı, tutamadım. Bana yaz. Böyle vursak. Tak. Kaleye çaktım.
Oo.
Onu da tutmam lazım. Oradan pozisyona gidebilelim diye. O abi uçtu.
Bilmedim o.
Oo tuttum ama o biraz zor.
Ah.
Allah'tan Allah'tan.
Adam bana vurdu.
Abi çok fena geçirdi vallahi. Ben de yedim, ben de.
Vallahi
Şeye döndüm ya.
topu uzaklaştıracağım dedim.
Helal.
Ay, İkinciyi de vuracak ama yani o.
Dur WhatsApp man. Heh, geldim. Hop engelledim.
Hadi be.
Şayze.
İyi.
İşte bu be.
İyi.
Yaşasın. Ne kurtarış ama atmışlar. Onu görmedim.
Ne saçma.
Saygısız. Toksik.
Bazen ben de toksiklik yapabiliyorum arkadaş.
Senin ruhunda var ama. Yani böyle senin o gizli cevheri çıkarmam gerekiyordu. Bir Türklerle oynarken o maçta çıktı. Oo. Tuh be. Sana pozisyon çıktı. Senin için adama kafa attım. Oo.
Ben de senin için adamların arasına girdim.
Nice job. Yine güzel bir asist. Çok iyi ya. Terminator'a bağladık resmen. üç maçta af yok.
Bu fasulye çupira, fasulye çupira, hem kaynasın hem oynasın.
Bizim başladı B T M radyo. Lan.
Aa!
<laughs> Hay be.
Oo, bu çok kötüydü ama.
Vallahi yapacak bir şey yok. Ki o top adam tutsaydı ben gidiyordum, peşindeydim.
Evet.
Abi hızlısınlar. Affımız yok. Seri.
Uçağım uçayım.
Gelmeden önce uçan öyle bir şey. Ama nitro ben nasıl nitroluyum kaleye.
Allah. Onun da nitrosunu alaydım daha güzel olabilirdi. Bak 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 patlatmayı nasıl geliyor. WhatsApp'a bak, WhatsApp'a. Senin WhatsApp'ını sileyim. Ya.
Oo, çok iyiydi.
Etme bulma dünyası hocam.
Arkadaşını attı bu sefer.
Oyundan da ayrıldı. Adam haklı vallahi, oyundan çıkan adam haklı. Şöyle menüye dönelim arkadaşlar. Vallahi son oyuncu toksikti. Ya herkes iyi kötü oynayabilir. Eyvallah. Ama toksik olmayın. İnsanlara güzel davranın. Bak küfür eder karşılık verirsin. Ama bu fazlasıydı tabii ki. O zaman bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.